Merhabalar, bugün Ankara Ofis Yönetici Ortağı Murat Sancar ile birlikteyiz. Kendisiyle Yeni Türk Ticaret Kanunu'nu, kanunun şirketlere getirdiği yenilik ve değişiklikleri konuşacağız. Merhabalar Murat, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın Gül?
Ben deyim, teşekkür ederim. Yeni Türk Ticaret Kanunu'nun Temmuz 2012'de yürürlüğe gireceğini biliyoruz. Ancak bu süreçte kanunun erteleneceğine dair söylentiler de durmak bilmedi. Bu konuda neler söyleyebilirsin?
Evet, sen de belirttiğin gibi Yeni Türk Ticaret Kanunu geçtiğimiz 2011 Ocak ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Şubat ayında resmi gazetede yayınlanarak yasalaşması sürecinin tamamlandı. Ve 1 Temmuz 2012'den itibaren yürürlüğe girecek. Yaklaşık tabii meclisten geçmesinden sonra yaklaşık bir 15-16 aylık süreden bahsediyoruz. Özellikle son 5-6 aylık süreçte, yani 2012'nin başından itibaren ki öncesinde de vardı, kanun hakkında yazılı, görsel, elektronik medyada lehte, aleyhte birçok konu gündemde. Bununla ilgili bayağı bir spekülasyonlar var işin açıkçası. Fakat ertelenmeye ilişkin müşahede ettiğimiz, özellikle hükümet kanadında istikrarlı ve tutarlı bir biçimde tüm bakanlardan kanunun hiçbir şekilde ertelenmeyeceği dair çok güçlü mesajlar gelmekte. Özellikle 2-3 hafta evvel Başbakan nezdinde de bu tutarlılık tekrar kuvvetli bir şekilde ifade edildi. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz gün itibarıyla, ki yaklaşık bir 2 aylık süreden bahsediyoruz, kanun erteleneceğine dair bir olgu yok. Ertelenmeyecek ve yürürlüğe girecek. Tabii bu noktada ertelenmeyeceğini artık güçlü bir ses olduğunu söylesek de yine son dönemde biraz daha artan bir ivmeyle kanunun belli başlı bir takım maddelerinde değişiklik olacağı da kuvvetlice yine hükümet kanalında söylenmekte. Tabii bu hangi maddeler, kaç madde konusu da bir detaya girmek şu anda çok doğru değil. Biraz spekülatif olur işin açıkçası. Ama kanunun uygulama aşaması da biraz daha rahatlatıcı, esnek olması, kamuoyundan gelen yorumları da dikkate alarak bir takım değişiklik önerilerinin olduğunu biliyoruz. Fakat erteleneceği konusunda da hiçbir şu anda emare bulunmamakta. Bu arada bu kanun çok önemli değişiklikler getirecek, radikal değişiklikler getiriyor. Uygulama <clears throat> alanında da kamuoyunun, piyasanın bu işleri biraz daha rahat adapte edebilmesi açısından bir ikinci mevzuat, belirli tebliğler, tüzükler, yönetmelikler yayınlanması bekleniyor ki bunda Şubat ayında yayınlanması Bekleniyordu fakat gerçekleşmedi bu. Yaklaşık 2-3 hafta evvel 3 tane tüzük taslağı yayınlandı. Bunların toptan bir ikinci mevzuat olarak tanımlarsak bunlar hakikaten çok önemli. Bir an evvel çıkması da beklenen, en azından taslakların çıkması beklenen bir konu. Çünkü dediğim gibi kanun çok ciddi değişiklikler getiriyor. Uygulama için bu ikinci mevzuatta hayati önem arz ediyor.
Peki bu kanun esas itibariyle ne tür değişiklikler getirecek ve en önemli yenilikler neler olacak?
Evet, kanun çok önemli, radikal değişiklikler getiriyor. Bunu birkaç tanesi ana başlıklar halinde söylemek gerekirse, tek kişilik anonim şirket kurulması, her şirketin kendine ait bir internet sitesi olması, bu internet sitesinin belli bölümünü bilgi toplumu hizmetlerine adaması, elektronik ortamda genel kurul ve yönetim kurulunun yapılabilmesi, üzerinde çok konuşulan ortakların şirketlerden para çekmesi, şirketler toplumu tanımının ilk defa kanunda yer alıyor olması, hakim şirket, bağlı şirket kavramlarının açıklanıyor, düzenleniyor olması kanunun önemli değişikliklerinden. Bunun dışında tüzel kişiliklerin de direkt yönetim kurulu üyesi olabilmesinin önü açılmış durumda. Eski kanunda yönetim kurulu üyesi olabilmek için pay sahibi olmak gerekiyordu. Öyle bir zorunluluk ortadan kalkmış durumda. Dolayısıyla böyle önemli değişiklikler mevcut. Diğer taraftan eski kanunda murakıplık müessesesinin bu kanunda kaldırıldığını, yerine tüm şirketlerin bağımsız denetiminin zorunlu hale geldiğini görüyoruz. Bu da Türkiye açısından önemli bir değişiklik. Çünkü halihazırda Türkiye'de sadece halka açık, borsada işlem gören şirketler, banka ve finans kuruluşları dışında bir bağımsız denetim zorunluluğu mevcut değil. Yine şirketleri çok önemli derecede etkileyen bir değişiklikte mali işler raporlama finans alanında uluslararası finansal raporlama standardına tam uyumlu Türkiye muhasebe standartlarında yürürlüğe girecek olmasını önemli değişiklik olarak söyleyebiliriz. Tabii bunlar maddeler itibariyle biraz bahsettim ama esas kanunun özüne bakarsak kanundaki en önemli değişiklik veya en önemli getirdiği olgu kurumsallaşmayı, kurumsal yönetimi kanunun ruhuna işlemesi. Bunu çok güçlü bir biçimde genel gerekçelerinde olsun, madde gerekçelerinde olsun sürdürülebilir bir yapıyı ve kurumsal yapıyı kanunun odağına oturtmuş olmasını esasında büyük bir devrim olarak belirtebiliriz.
KOBİ'ler açısından faydalı olacak mı? Ne tür yararlar sağlayacak?
Mutlaka olacak. Çünkü kanun özellikle bahsettiğim kurumsallaşma ve sürdürülebilirlik alanındaki maddelerini, gerekçelerini ölçek belirtmeden tüm ticari işletmeler, sanayi şirketleri, anonim şirketler için belirtmiş durumda. Dolayısıyla KOBİ'lerin orada bir ayrımı yok. KOBİ'ler esasında biraz da şöyle değerlendirmek lazım. KOBİ dediğimiz zaman Türkiye'de yaklaşık son verilere göre 2 milyon adet KOBİ tanımına girebilecek şirket mevcut. Bu da yaklaşık esasında toplam şirket sayısında %95-98'ler mertebesi bir rakama ulaşıyor. Bahsettiğimiz yine KOBİ'ler toplam İthalatın %25'ini, toplam yaratılan Türkiye ekonomisindeki katma değerin %44'ünü, istihdamın %77'sini sağlayan esasında sektörün lokomotifleri diyebiliriz. Tabii bu bahsettiğimiz ölçekler sadece Türkiye değil, esasında dünya genelinde de baktığımız zaman KOBİ tanımına girecek şirketlerin verileri dünyada da benzerlikler arz ediyor. Fakat az evvel kanunun odağında kurumsallaşma ve sürdürülebilir olma özelliğinden bahsetmiştim. Şimdi KOBİ'lerin önemini rakamlarla çok rahat ortaya koyabiliyoruz. Fakat KOBİ'lerin yaşam süresine baktığımız zaman çok iç açıcı veriler yok. Esasında dünyada da çok farklı olmamakla beraber Türkiye'deki oranlar biraz daha kötü. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nden bir örnek vermem gerekirse şirketlerin her kurulan 5 şirketin sadece bir tanesi ikinci nesle devam edebiliyor. İkinci nesl, üçüncü nesle devam eden oranlar daha az. Türkiye'de bu oranların daha da az olduğunu söyleyebiliriz. Şirketlerin yaşı, daha doğrusu sürdürülebilir olması konusu Türkiye'deki KOBİ'lerin esasında önündeki önemli sorunlardan bir tanesi. Burada tabii buna sebep birçok noktada değinebileceğimiz hususlar mevcut olmakla beraber KOBİ'lerde genelde bir kurumsal yönetim konusunda veya yönetim tarzları konusunda bir sıkıntısının olduğunu da söylemek yanıltıcı olmaz. Dolayısıyla Türk Ticaret Kanunu düzenlenme aşamasında bu tespiti çok doğru yaptı. Yani dolayısıyla şirketleri pay sahiplerinden veya paydaşlardan ayrı bir tüzel kişilik olarak konumlandırıp onların yaşamlardan, ömürlerinden bağımsız daha sürekli, daha uzun vadeli yaşayabilir tüzel kişilikler olmasını sağlayacak düzenlemeleri de bu yaptığı teşhisle beraber esasında tedavisinde bu kurumsallaşmayı kanunun özüne alarak sağlamış bulunmakta.
Biliyoruz ki yeni kanun birçok radikal değişiklik getirecek. Peki şirketler bu değişikliklere hazır mı?
Birçok kapsamlı değişiklik olduğundan bahsediyoruz. Burada bizim düşüncemiz şirketlerin çok geç oldu da demeden esasında doğru bilgiyle, buna belki bir parantez açmak da lazım. Son dönemde az evvel bahsettiğim birçok konuyla gündemde Türk Ticaret Kanunu basınımızda, medyamızda bir parça bilgi kirliliği olduğunu da görüyoruz maalesef. Yani doğru olmayan bilgilerle yorumların yapıldığı, gerek televizyonda olsun gerek yazılı basında. Dolayısıyla önerimiz şirketlerin hakikaten doğru bilgiyle bir iş planı, bir proje planı oluşturup yapacakları yol haritasını düzgün bir biçimde ortaya koymaları lazım. Diğer taraftan Hep bahsediyoruz kurumsallaşma diye, bu kanunun özünde olan konu. Dünya şartlarında daha rekabetçi olmak, yaratıcı olmak adına zaten kurumsallaşma yolunda belli bir süreç almış şirketlerimizin sayısı hiç de az değil. Dolayısıyla bunu bir uzun maraton olarak görürsek şirketlerin hepsi sıfırdan başlıyor diyemeyiz. Bu konuda bayağı yol almış, hatta yolun sonuna gelmiş şirketlerimiz de mevcut. Dolayısıyla şirketlerin hazır olup olmadığı sorusunda esasında önemli bir etken de bizlerin iş yapış biçimlerimizi, biraz da düşünce yapımızı değiştirmemiz gerektiğinden de bahsedebiliriz. Türkiye'de özellikle az evvel rakamlarla söyledim, hani KOBİ'ler, aile şirketleri ortamının çok yoğun yaşandığı bir yerde geçtiğimiz 50-60 yılda ciddi başarı hikayeleri mevcut. Eski Türk Ticaret Kanunu'nda dönemine göre ilerici bir kanun olduğunu da göz önüne alırsak hakikaten ülkemizde ciddi başarılar mevcut. Fakat değişen dünyamızda, ki bu değişim çok hızlı gerçekleşmekte, artık iş yapış biçimlerin daha da farklılaştığı bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla artık biraz da eski alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz lazım. Bu biraz tabii insanın doğasına çok yakın bir konu da değil, alışkanlıklardan vazgeçmek. Çünkü Türkiye'de ki aile şirketleri ortamında iş yapış biçimleri, geçmiş dönemlerdeki iş yapış biçimleri günümüz koşullarına çok rahat adapte olacak konumda olamayabiliyorlar. Dolayısıyla bizim alışkanlıklarımızı değiştirmek bence bir takım projesel bazda hani TTK'nın gerektirdiği konuları metodolojik bir şekilde uygulamaktan önce biraz da kafa yapımızda bir takım değişikliklerin olması da elzem görünmekte.
Yeni kanunu aile şirketlerinin daha yaygın olduğu Ankara özelinde değerlendirecek olursak buradaki iş dünyası açısından durum nasıl ve endişeler ne yönde?
Ben malum 5-6 aydan fazla oldu Ankara'ya bilfiil geldim. Burada da tabii özellikle son dönemde de artan ivmeyle Türk Ticaret Kanunu konusunda şirketlerle münasebetimiz çok ciddi derecede arttı. Şimdi Ankara esasında Türkiye'den çok da fazla ayıramıyoruz. Az evvel bahsettiğim konular Ankara genelinde de özgün. Tabii bir takım değişikliklere reaksiyon farklı şirketlerde, farklı alışkanlıklara sahip olan şirketlerde değişik tepkilere de yol açmakta. Örneğin ortakların şirketten para çekebilmesi hususu hakikaten büyük bir infial yarattı. Bu Ankara özelinde de değil, bu tabii her yerde aynı şekilde. Bu tabii yine belki dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Biraz alışkanlıklar dışında. Alışkanlıklar sebebiyle daha çok gündemde. Az evvel bahsettiğim kurumsallaşmanın esasında 4 tane temel ana unsuru var. Sorumluluk, adillik, hesap verilebilirlik ve en önemlisi de şeffaflık. Biz biraz bu konulara çok yakın değildik geçmişte işin özünde. Dolayısıyla o düşünce yapısının değişikliği esasında bu tür konulara daha yakın olmamızla da alakalı. Ankara özelinde genellikle sunum yaptığımız konferanslarda, sempozyumlarda veya birebir müşteri münasebetlerinde gördüğümüz konular hep dönüp dolaşıp bu çerçevede karşımıza çıkıyor. Çünkü insanlar Patron şirketi zihniyetinde yoğun bir ticari yaşamın olduğu ortamda kendi şirketinden para çekememesini kabul edemiyor. Bir çeşit şirketin namusu olarak gördüğü mali tabloların bütün herkese ilan etmesini, göstermesini kabullenemiyor. Buna hak da veriyorum çünkü böyle bir ortamdan gelinmedi. Fakat böyle bir ortama da gidiyoruz. Dolayısıyla kaçınılmaz bir şekilde buna ayak uydurmanız lazım. Yoksa yani sürdürülebilir olmanız mümkün değil, rekabetçi olmanız mümkün değil, iş yapabilmeniz mümkün değil. Biraz onun için kafalarda değişiklikler gerekiyor.
Şirketler bu süreçte kendilerini yakından ilgilendirecek olan yenilikleri ve değişiklikleri anlamaya çalışıyor. Peki PwC olarak biz neler yapıyoruz?
PwC olarak esasında biz neler yapıyoruzdan ziyade neler yapıyorduk demek lazım. Biz çünkü çok uzun zamandan beri bir şeyler yapıyoruz. İlk olarak aklıma gelen eğitim konusu. Biz Yeni Türk Ticaret Kanunu daha taslak halindeyken, yani geçtiğimiz son 7-8 senedir esasında bu konuya ciddi mesailer harcadık. Harcama hala da harcıyoruz. Taslak kanun çıktığı dönemlerde dahi bu konuda eğitimlerimiz ister genel katılım açık olsun, ister şirketlere özel eğitimler olsun, sayısız eğitimler verdik ve bu eğitimlerde yaklaşık 17 bin üstünde kişiyi de TTK konusunda da bilinçlendirdiğimizi söyleyebilirim. Biz kanunun yine çıkma, hazırlanma aşamasında komisyonlarda yer aldık. Ciddi katkılarda yer aldık. Özellikle kendi alanımıza giren mali işler, raporlama konularında. Meclis alt komisyonlarında partner düzeyinde toplantılara katıldık. Ve bunun biz Türkiye için gerekli bir kanun olduğuna hep inandık. Müşterilerimize de bunu esasında tavsiye ediyoruz. Buradaki az evvel yol haritasını oluştururken işte yapılması gereken bir takım konuları bir proje olarak ele aldığımızda kanunun getirdiği bir zorunluluk, bunu yapmamız lazım gözüyle bakmak bir vizyon veya kanun ertelense dahi benim vizyonum bu olmalı. Ben bu değişikliğe ayak uydurmalıyım. Bu benim için bir gereklilik gözüyle bakarsanız yolunuz daha açık, yolunuz daha pürüzsüz. Çünkü bundan kaçış yok. Yine bizim savuna geldiğimiz bir konu, kanun ertelense dahi bu bir yol haritası çizecekseniz kurumsallaşma yolunda bir yol haritasıdır. Kanuna uyum tabii ki önemli ama kanun olmasa da kaçınılmaz bir şekilde bir ayak uydurmanız gereken bir konudur. Biz yine kanun çıktıktan sonra çalışmalarımıza tabii ki de devam ettik. Burada kendimizi yine biz de tabii bir şirket olarak TTK'ya her halükarda uyumlu olmak durumundayız. Kendi bilgi birikimimizde bir yol haritası oluşturduk. Bunu da esasında internet sitemize ttkrehberi.com'da herkese açtık. Bu bir genel hatlarıyla kanun maddeleri itibariyle yapılması gereken konuları özetleyen çok güzel bir görsel esasında broşürümüz.
Burada dediğimiz gibi şirketler kendi yol haritalarını çizmek konusunda gayet kolaylıklar sağlayabiliriz. Verdiğimiz hizmetler konusunda da gerek müşterilerimiz veya halihazırda belli bir müşterimiz olmayıp TTK konusunda kapımızı çalan şirketlere de bizim yaklaşımımız özellikle hazırlık sürecinde firmaların bu yol haritası üzerinden kendilerine bir röntgenlerini çekmesi ki o konuda da check-up ürünümüzle yardımcı olabiliyoruz. Özellikle mali işler raporlama konusunda. Arkasından yol haritasının üzerinden giderek gerek mali işler, gerek bilgi işlem, gerek organizasyonel yapı ve yine işte az önemsenmeyecek hukuk alanında yapılması gereken olası konuları tartışarak şirketlerin kendilerine özgü yol haritasını daha düzgün bir biçimde çıkarmalarına yardımcı oluyoruz. Biz kaçındığımız bir nokta, az evvel bahsettim, örnek vermek gerekirse işte bağımsız denetim zorunlu hale geliyor. Türkiye muhasebe standartları, UFRS ile uyumlu standartlar geliyor. Konsolidasyon zorunluluğu geliyor grup şirketleri için. İç denetim alanında yapılması gereken şeyler var. Bizi özellikle günümüzde kanunun yürürlüğe girmesine çok az bir zaman kala çok telefon alıyoruz. Bize bir TTK teklifi verin hemen diye yaklaşan şirketlere. Biz bu tür proje teklifinden ziyade bahsettiğim biraz daha analiz, değerlendirme, yol haritasının daha net bir biçimde ortaya konacağı bu check-up artı çalıştay dediğimiz konularla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü hani bir anda UFRS'ye geçeyim, büyük yatırımlar yapayım dediğiniz zaman bu tür projeler şirketten şirkete çok ciddi farklar getirir, maliyet farkları getirir. Dolayısıyla burada yanılma lüksü yok şirketlerin. Daha az maliyetle fayda maliyet analizini daha doğru yaparak önlerini daha iyi görebilmesi için bizim yaklaşımımız kendilerini daha iyi tanımaları. Ondan sonra haritalarını önlerine koyduktan sonra olası projelerde gerek duyarlarsa her türlü yardımı da yapabiliyoruz.
Yeni TTK ile ilgili son olarak neler söylemek istersin?
Kanun hep söyleye geliyoruz. Büyük değişiklikler gerektiriyor. Burada bence kanunun ruhundaki kurumsallaşmayı, sürdürülebilirliği merkez noktamıza alarak hakikaten düşünce yapımızı değişikliklere karşı biraz daha açık olmayı ben bütün şirketlerimize öneriyorum. Bu noktada bir kanun geldi, yürürlüğe de girecek. Kendimizi değiştirmemiz lazım, değişik projeler üretmemiz lazım, farklılaşmamız lazım. Bunları bir kanunun getirdiği zorunluluk olarak başlarsak işimiz biraz daha zor. Bundan biz kaçamayız. Bu bizim için zaten gerekli. Bunu damarlarımızda hissetmeliyiz. Her halükarda değişmeliyiz gözüyle bakarsanız şirketlerin işi çok daha rahat olacak ve uygulamada da çok daha esnek, çok daha faydalı neticeler alacağımızı ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.